Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. <clears throat> Evet, finansal tabloların analizi eğitim videosunda sabahki paylaştığım bankaların kriterlerini belirleme eğitim videomuzda ben biraz önce çıkarttım. 2, 4, 6, 7 tane paylaştığım bankanın hangi kriterlere bakmamız gerektiğini çıkarttım. Şimdi arkadaşlar bakın, bakmamız gereken kriterler: bilanço dışı borçlar, sermaye yeterlilik oranı, öz kaynak karlılığı, öz kaynak verimliliği. Şimdi öz kaynak karlılığıyla öz kaynak verimliliğini karıştırmayalım. İkisi aynı şeyler değil arkadaşlar. Mesela Garanti Bankası'nın öz kaynak karlılığı %9.13 iken öz kaynak verimliliği %6.7 azalmış. Bakın, öz kaynak karlılığı %9.13 artış sağlarken öz kaynak verimliliği %6.7 azalmış. Yani dolayısıyla öz kaynak karlılığıyla öz kaynak verimliliğini karıştırmayalım. İkisi birbirinden ayrı şeyler arkadaşlar. Şimdi puanlamayı nasıl yaptım? Neye göre yaptım? Şimdi bilanço dışı borçlar, yani borçlar ne kadar yüksekse olumsuzluk o kadar fazladır. Borcu en yüksek olana 1 verdim. Borcu en az olana en yüksek puanı verdim sıralamada. Şimdi burada en yüksek borç oranı hangisi? İş Bankası'nın %34.52 ile birinci sırayı bir en az puanı alıyor. En az bilanço dışı borcu olan ise Yapı Kredi, en yüksek puanı o alıyor arkadaşlar. Yani en kötüye en düşük puanı veriyoruz. En iyiye en yüksek puanı veriyoruz. Sıralama buna göre. Evet. Şimdi <clears throat> bilanço dışı borçlarda en yüksek puanı alan Yapı Kredi arkadaşlar. 7 puanla. Niye? En az borcu olan Yapı Kredi Bankası olduğu için. Sermaye yeterlilik oranında en yüksek puanı alan %21.83 ile Akbank, en düşük puanı da sermaye yeterlilik oranı en düşük %3.93'den Garanti Bankası 1 puan arkadaşlar.
Dolayısıyla bilanço dışı borçlarda Akbank 4 puan, sermaye yeterlilik oranında Akbank 7 puan, öz kaynak karlılığında Akbank 1 puan, öz kaynak verimliliğinde 0.90'la 3 puan, sermaye getirisi, burada da bakın şimdi sermaye getirisi azalış, sermaye getirisinde en yüksek azalışa kim sahip? 1.82 ile Garanti Bankası 1 puan alıyor. <clears throat> En az, en düşük olansa TSKB, pardon özür dilerim, ikinci sırayı alıyor TSKB. 1.82'den sonra 1.60. İkinci iki puanı Akbank'la TSKB paylaşıyor. 2 puan ona, 2 puan ona. En yüksek 6 puanı ise Halk Bankası alıyor 0.44 ile. Ondan sonra da Vakıflar Bankası geliyor 1.20 ile. Dolayısıyla arkadaşlar verdiğim puanları topladığımda en yüksek puana, yani birinci sıraya Vakıflar Bankası, ikinci sırada Yapı Kredi Bankası, üçüncü sırada TSKB, üçüncü sırada evet TSKB, dördüncü sırada Halk Bankası, beşinci sırada İş Bankası, altıncı sırada Akbank, yedinci sırada da yani son olarak da Garanti Bankası geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla bilançolar içerisinde ön plana çıkan Vakıflar Bankası, arkasından Yapı Kredi Bankası geliyor arkadaşlar. Sıralama bu şekilde. Şimdi ben nasıl bakacağınıza videolardan sizler bunun kontrolünü yapabilirsiniz. Evet, bir tanesini açtım, Akbank. Şimdi neye bakacağız? Bilanço dışı borçlar. Bilanço dışı borçlar arkadaşlar nazım hesaplarda. Bakın. İnin aşağıya. Evet. Bilanço dışı borçlar. %18.74 Akbank'ın bilanço dışı borçlarında bir artış var. Kaçıncı sıraya almış bilanço dışı borçlarla Akbank dördüncü sıraya almış. Sermaye yeterlilik oranı arkadaşlar. Nerede bakacağız?
Öz sermayeyi açıyoruz. Bakın arkadaşlar, sermaye yeterlilik oranı. ÇED 1 artı ÇED 2 toplam oranı %21.83 bir artış var. Sermaye yeterlilik oranında Akbank'ın. Diğer sıralamada ne var? Öz kaynak karlılığımız var. Onu nerede bakıyoruz arkadaşlar? Bunları artık evet. Evet arkadaşlar, ROE dediğimiz yani DuPont analizinde öz kaynak karlılığına bakıyoruz. 7.78. Öz kaynak verimliliğini nerede bakıyoruz arkadaşlar? Gene beklentilerde öz kaynak verimliliği %0.09 artışla bir artış, %0.9 bir artış sağlamış öz kaynak verimliliği Akbank'ın. Evet, %0.9. Sermaye getirisine bakalım arkadaşlar. Evet, ROZE dediğimiz sermaye getirisinde yine beklentiler hanesinde burada görebiliyoruz. 1.60'la bir azalış söz konusu. Tabii son 2020'nin 3. çeyreklerine bakıyoruz. Sonra arkadaşlar fon kaynak kullanımını. Fon kaynak kullanımını nerede bakıyoruz? Direkt fon kaynak kullanımına gidiyoruz. Evet, fonların %4.48 kısmı faaliyetlerinden elde edilmekte. Fon kaynak kullanımını da giriyoruz. Büyüme yine panomuzda mevcut. Ana menüye geçiyoruz. Bakın büyüme yazıyor. Büyümeye basıyoruz. Reel satışlarda %45-65 azalış karşımıza çıkmakta Akbank'ta. Daha sonraki kalem hangisi? Z, yani temerrüt riski dediğimiz. Temerrüt riski sınırı 1.81 arkadaşlar. Yani Z 1.81. 1.81'e hemen gelelim.
Temerrüt riski, kredi risk ölçümü. Şimdi arkadaşlar, bu kredi risk değeri 1.81'den büyükse, yani diyelim ki bu 1.82, şu 0.65 değil de 1.82. Ne olacak? Temerrüt riski düşük olacak. 1.81'den ne kadar uzaklaşırsa temerrüt riski o kadar yükseliyor arkadaşlar. Formülünde burada ben verdim kredi risk ölçüm olarak bankaların değerlendirilmesi bu yönde. Evet arkadaşlar, bu eğitim videomuzda da bankaları nasıl değerlendireceğimizi görmüş olduk. Peki, <clears throat> şimdi Akbank kaçıncı sırayı alıyor? Toplamda 6. sırada, yani Garanti Bankası'nın bir önünde en son sırada, sıralamaya göre en son sırada Garanti Bankası geliyor. Yani bunları şeylerde duyuyorsunuz işte model portföylerde işte Garanti Bankası, ama öyle değil arkadaşlar. Yani oralarda bir algı operasyonu çekiliyor. Oysa bankaların içerisinde en iyi verilere sahip olan Vakıflar Bankası. Ama bakın <clears throat> kamu bankalarında kredi riskinin en kötü olanı iki tane bankalar arasında kredi riski en kritik, en düşük olan, yani riski yüksek olan iki tane kamu bankası arkadaşlar. Birincisi Halk Bankası, ikincisi Vakıflar Bankası. Niçin öyle arkadaşlar? Adı üzerinde kamu bankası olduğu için. Yani özel bir banka yönetimi değil, tamamen bir siyasi otoritenin emrinde olmasından kaynaklanan ve bu sebepten de kredi riskleri en yüksek bankalar konumuna giriyorlar. Niye? Özel banka olmuş olsa yani politik bir işlev, bankacılık yapmaz. Bankanın öz kaynaklarını, öz sermayesini koruyup kar etme amacı güdüğünden <clears throat> diğer özel bankalara göre temerrüt riskleri daha kötü durumda olan iki banka olarak karşımıza çıkmakta. Yani 1.81'den en uzak olan iki banka arkadaşlar. Dolayısıyla oradaki fonların veya model şirketlere değil, bunları kendiniz görerek, yani duyduklarınıza değil arkadaşlar, sizin burada itibar etmeniz gereken bilançolar olması gerekiyor. Tamam ha efendim işte şimdi en revaçta banka olarak Garanti Bankası gösteriliyor. Aracı kurumlar hep model portföylerinde işte Garanti Bankası'na biriktirdiklerini söylüyorlar ama öyle değil yani. Bilançolar hiç de öyle göstermiyor. Ay, bu kötü olacağı anlamını taşımıyor arkadaşlar. Onların beklentileri var ileriye dönük. Arkadaşlar yani ben o kadar iyimser olamıyorum ileriye dönük. Ben ha ne kadar ileriye dönük, bir de o var yani. Ne kadar ileriye dönük? Bir ay, bir sene, 5 sene. İnsan hayatından bahsediyoruz arkadaşlar. Yani hangimizin içinde bulunduğumuz şu saati çıkaracağımızın garantisi var? Ben mevcuta bakarım. Şu anki duruma bakarım. Ben bugünkünü değeri değerlendiririm arkadaşlar. Yani hiçbirimizin içinde bulunduğumuz saati çıkartmaya garantisi yokken ben yok 5 sene sonra veya 1 sene sonra iyi olacakmış. Ben 5 sene sonrasına yatırım yapıncaya kadar bugün ederinin altında en iyisini tespit ederim. Bakarım ederinin altında mı, ona yatırım yaparım. Şimdi isterseniz bakalım hisselerin bilançolarına göre ederlerine. Mesela Akbank'a bakalım arkadaşlar. <clears throat> Bilançoyu yaptığımızda 4.46'dan hisse fiyatlanmış Borsa İstanbul'da ama bu bilançosuna göre, son bilançosuna göre hissenin olması gereken fiyatı 7 lira 8 lira arasında. İşte 5 liraya gelmiş, 2 lira. Şimdi arada ne fark var? 2 lira fark var. Diğerine bakalım arkadaşlar. Şuradan evet bankalar. Garanti Bankası'na bakalım. Akbank'ın arasında 2 lira fark var. Evet. Gelsin Garanti Bankası'na bakalım.
Evet arkadaşlar. Garanti Bankası da 9 liraymış. Yaptığımda 8.94 9 lira deyin. Hissenin olması gereken fiyat 11 lira. Bu da aşağı yukarı ederine gelmiş yani arada fark var. Bakalım. İndirelim. Halk Bankası'na bakalım arkadaşlar. Aynı sektörde 7 tane banka. Halk Bankası. Evet. Yaptığımızda 5 lira 31 kuruşmuş. Olması gereken fiyatı 11 lira. Bakın 6 lira fark var. Yarı yarıya bir fark var ederiyle işlem gördüğü fiyatlanma arasında. Ve kaçıncı sırada? Dördüncü sırada filan herhalde. Bakalım kaçıncı sıradaymış Halk Bankası. Evet, dördüncü sıradaymış. Yani biri Vakıflar Bankası çekiyor, ikiyi Yapı Kredi çekiyor, üçü TSKB, dördüncüsü de Halk Bankası. <clears throat> Ve %50 altında işlem görüyor. Sıradakine İşçi'ye bakalım arkadaşlar. Evet. Bu da 6,5 lira. Bu da işte 12 lira diyelim. İşte bu da ederinin altında. Hemen hemen %50 altında gözüküyor. TSKB'ye bakalım. <clears throat> Evet, TSKB kaçıncı sıradaydı? Üçüncü sıradaydı. Birinci Vakıflar Bankası, ikinci Yapı Kredi, üçüncü TSKB idi. Bakıyoruz. Olması gereken fiyatı 1.71, hisse 1.86. Şimdi zaten <clears throat> ederinin üzerinde işlem görüyormuş. Zaten bu bilançoya göre olması gereken fiyatı 1.71'miş. 1.86. 1.86 da geçen seneki yani 2019'un 3. çeyreğindeki olması gereken fiyatlamayı ancak 2020'nin 3. çeyreğinde ulaşabilmiş ama 2020'nin 3. çeyreğinde de hissenin olması gereken değere 1.71 olarak karşımıza çıkmakta.
Evet, ondan sonraki sırada ne var? Evet, Vakıfbank. Birinci sırada olan verilerine göre, finansal tablolarına göre birinci sırayı oturan Vakıflar Bankası'na bakıyoruz arkadaşlar. 4.44'ten işlem görüyormuş hissenin olması gereken fiyatı. Yani ederinden çok uzakta işlem gören, fiyatlanan Vakıflar Bankası karşımıza çıkıyor. Diyeceksiniz ki ya arkadaş, banka birinci sıraya oturuyor ama ederinin en altında işlem gören de o. Yani diğerleri işte arkadaşlar biraz önceki bahsettiğim temerrüt risklerinin kamular bankalarının çok yüksek olmasından kaynaklanıyor. Evet, ederinin altında bilançosu güzel ama temerrüt riski yüksek banka. Birazcık da siyasetin etkinliğini görüyoruz kamu bankalarının üzerinde. Yani talep olmayışının altındaki temel nedenin özel banka olmayışından kaynaklanıyor. Peki bu bir özel banka olmuş olsaydı bu bilançoyla bana göre kamu bankası olmayıp da bu verilerle özel bir banka olmuş olsaydı çoktan ederine ulaşmış, belki de ederin üzerinde işlem görüyor olabilirdi. Belki de temerrüt riski bu kadar yüksek olmayabilirdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir eğitim videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bu akşam da banka bilançolarının değerlendirilmesini, hangi kalemlere dikkat edilmesi konusunu işledik. Bir başka eğitim videomuzda yine birlikte olmak üzere iyi akşamlar diliyorum. Umarım faydalı, yararlı bir eğitim videosu olmuştur. Bir dahaki eğitim videomuzda arkadaşlar şu halka arzların konusuna değineceğim.
Bu halka arzları bir işlememiz lazım. Küçük yatırımcı, yani borsaya yeni giren yatırımcı arkadaşlar açısından bunu bir oturup inceleyip yani bir operasyon faaliyet göstermek gerekiyor. Bunu bir tartışalım arkadaşlar. Bunu bir konuşalım. Yani halka arzlarda kafamda bir takım izdihamlar var, soru işaretleri var, bir takım gariplikler var arkadaşlar. Bunu da bir dahaki eğitim videomuzda ama kısa zamanlı bir eğitim videosunda birlikte tartışalım. Herkese iyi akşamlar diliyorum.